Hayırdır ayol? Bu saate sınıf grubundan mesaj gelmiş. Ne diyorlar? Aa, şuna bak! Terbiyesiz! Rezman bana laf çarpıyor. Ne oluyor Özlem? Oku bakayım. Arkadaşlar merhaba. Daha önce birkaç kez söylemiştim. Barış şöyle hastası. Gluten alerjisi var. Ee, sınıfımızdaki birçok veli bu konuda sağ olsun hassasiyet gösteriyor. Ancak bazıları var ki maalesef düşüncesizce davranıyor. Ay, ay, ay pe... Ay bir de üzgün, surat emojisi koymuş. Ay pe... Aa! aa. <laughs> Sözde üzülüyor hanımefendi. Niye sinirlendin anlamadım. Kendi çocuğunun sağlığını da düşünmeyen bu velimiz. Aa bu kesin birileriyle laf sokuşturmaya çalışıyor. Beslenme saatinde yemesi için çocuğunu her gün e, okulla abur cuburlarla yolluyor. Ben daha önce sizden rica etmiştim ama belki unutmuşsunuzdur. Pa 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 pa. pa. Bir de bana unutmuşsunuzdur diyor. Dur. Hah, şimdi biri daha yazdı. Dur bakayım. Benim kızım da şeker hastası, Onu da canı çekiyor, üzülüyor. Şebnem Hanım da beslenme programına uymak konusunda defalarca uyarmıştı halbuki. Özlem Hanım, bak, baba, utanmadan bile herkesin ortasında ismimi veriyor. Aa, yuh, dur. Özellikle sizden rica ediyorum, Özlem Hanım özellikle sizden rica ediyorum canı okula abur cuburla yollamayın. Bak, çocuk bunlar. O yiyor, ben de yiyeceğim diyorlar. Sağlıklarını tehlikeye atıyorsunuz. Kadın haklı. Sen de biraz sağlıklı bir şeyler koy çocukların yanına da sağlıklı beslensinler. Ay anne hani hangi birine yetişeyim ya? Sen de bütün gün dizi seyredeceğini biraz yardım etsen bana. <laughs> Ay o zaman da biz yaptık o işleri. Dört tane büyüttüm ben. Sıra sende. Tamam tamam. Uzatmayın akşam akşam. Sen de bir şeyler yazıp ortalığı karıştırma. Görmezden gel. Ay ne münasebet canım. Şimdi görmüşlerdir mesajı okuduğumu. Hayatta altta kalamam. <gülüyor> <gülüyor> Hayatım sen öfleye neye bakıyorsun Allah aşkına? Sorma Murat'cığım ya. Sınıf grubunda tartışma çıktı. Yani şimdi Şevnem öğretmen girdi. Ne oluyor hanımlar ayıp diye. Hayırdır ne diyor? <laughs> Sınıfta bazı çocukların işte çölyak, şeker gibi rahatsızlıkları var. Hı. E tabi okulunda belli bir beslenme düzeni var. Bazı veliler buna uymuyor. Sonra da işte yanına çikolata, şeker falan koyuyor çocukların. E diğerlerini de canı istiyor tabi. Ya ayıp ama olur mu öyle şey ya? Yani bazı çocuklara zararlı. Al bak. Barış'ın annesi arıyor şimdi beni. Bir çay koyayım ben. Hadi koy. İyi akşamlar Meral'cığım. Canım bu saatte rahatsız ediyorum kusura bakma. Ama haksız mıyım yani? Barış'ım durumu gerçekten ciddi. Suzan'ın kızı da şeker hastasıymış, ben de bilmiyordum. Yok, ben de bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Haklısın ama dikkat etmek lazım böyle şeylere. Ayrıca yani okulun beslenme programına da uymak lazım. Ay yani Özlem de iyi kızdır, hoş kızdır. Şimdi herhalde böyle bir anda mesajları falan görünce sinirlendi. Ay yazdıklarını görmüyor musun canım? Bir söyle, bin işit. Mesajı yazdığıma pişman oldum yani. Yok zaten böyle şeyler öyle mesajlaşarak konuşulmaz ki. Bak şöyle yapalım. Yarın öğleden sonra sen bana çaya gel, Özlem'i de çağıralım. Oturalım birlikte konuşalım yüz yüze olur mu? Tamam canım. Hadi bekliyorum. İyi akşamlar. Can dur dur bekle beni dur. Aç bakayım çantanı. Heh. Anne neden bugün bu kadar fazla koyuyorsun ki? Yemem ki. Yeter bu kadar. Dur, dur. Yersin oğlum, yersin. Bak, her teneffüs aç bir tane ye, tamam mı? Enerji verir. Hadi, hadi yavrum. Ama, hadi koş, koş, koş. Bisküvi. Hmm, güzelmiş. Alsana. Yok, yemem ki. Karnım ağrıyor sonra. Yok ya, bir tane daha bir şey olmaz ya. Al. Çok güzel. Galiba bir şey olmaz ya bir tane daha. deneyim. Çok güzel. Çok güzelmiş. Mükemmel. Bir tane daha yesem bir şey olmaz herhalde değil mi? Yok, olmaz ya. Benim en sevdiğim çok güzel. Güzel. Ya onlardan bir şey olmazsam boş ver. Al al ben sana paketi vereyim. Al. Al. canım. Sağ ol canım. Vallahi iyi ki geldiniz. Çok teşekkürler. Ben aslında gelmezdim ilk düşünçüm ama işte seni kıramadım. İyi ettin. Karnım. Aa, karnım ağrıyor. Ne oldu <laughs> böyle şey misin? Karnım. Zararlı bir şey yemedin ya. Ben ben ona bir tane bisküvi vermiştim. Sonra bir tane daha yedi. Sonra bir tane daha yedi. Sonra bütün paketi verdim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Öğretmenim Barış hastalandı. Meral'cığım. Özlem'cim. Hepimiz çocuklarımız için en iyisini, en doğrusunu istiyoruz. Ama insanız tabii ki bazen hatalar yapıyoruz bizde. Yani veli olmak kolay bir şey değil. Hem ben her zaman söylerim şu hayatta bir çocuk yetiştirmek dünyanın en zor en önemli işi. Pardon canım. Şebnem öğretmen arıyor. Buyurun hocam. Ne? Barış mı hastalandı? Tamam. Tamam hemen geliyorum. Hayırdır Mena önemli bir şey mi? Barış hastalanmış. Neden dersiniz Özlem Hanım? Ne bileyim ben canım. Aa! Canın getirdiği bisküvilerden yediği için. Hadi benim çocuğumu düşünmüyorsunuz. Kendi çocuğunuzu da mı önemsemiyorsunuz? Evde sağlıklı bir şeyler hazırlamak hiç zor değil. Ne kadar bencil, düşüncesiz bir insansınız. Benim gitmem lazım canım. Canım, çok geçmiş olsun. Ne olur haber ver bana. Da yapabileceğim bir şey olursa. Sağ ol İknuncum. Keşke herkes senin kadar düşünceli olsa. Gel canım. <laughs> Hayır yani çocuğu hastalanmış. Bu bana hala laf çakma peşinde. Aa. Özlemciğim yani sen de onun yerinde olsan aynı tepkiyi verirsin. Çocuğunun sağlığı söz konusu. Çocuklarımızın sağlığı her şeyden önemli değil mi? Ay yok ya bu büyütüyor. Çocuktur bu. Hastalan hastalanır büyüyecek. Aa. tabii ki hastalanacaklar. Ama yani biz de bile isteye onların hasta olmasına sebep olmamalıyız değil mi? Gördüğünüz gibi sevgili veliler, birbirinizle kurduğunuz yıkıcı iletişim çocuklarımıza zarar verdi. Çocuk yetiştirmek uzun ve zorlu bir süreçtir. Velin birbirinizle doğru iletişim kurmanız hem sizin hem de çocuğunuzun sosyal gelişimi için önemlidir. Unutmayalım ki her aile farklıdır ve farklı zorluklarla karşılaşabilir. Bu nedenle veliler birbirlerine karşı anlayışlı olmalıdır. Veliler arasında açık ve dürüst iletişim önemlidir. Sorunlar ortaya çıktığında bunları sakin ve yapıcı bir şekilde tartışarak çözmeye çalışmalıyız. Özellikle günümüzde internetin hızla yaygınlaşmasıyla birlikte iletişim kanallarında önemli değişiklikler olmuştur. Bunlardan biri olan sınıf mesajlaşma gruplarında ya da kişisel paylaşımlarda kimi zaman iletişim kazaları yaşanmaktadır. Duygunun karşıya yeterince aktarılamadığı, sadece yazılı aktarımın söz konusu olduğu bu gibi paylaşımlarda dikkatli olmak gerekir. Veliler arasındaki olumlu ilişkiler çocukların okul deneyimlerini olumlu bir şekilde etkiler ve aile okul işbirliğini güçlendirir. Bu nedenle velilerin birbirlerine karşı saygılı, anlayışlı ve işbirliği halinde olmaları önemlidir. Yeah, you